Çocuklarının ve bütün malının satılıp borcunun ödenmesini buyurdu. Yani burada ne demek istiyor Tanrı? Bu benzetme. Diyor ki işte hani senin bana bir günahın varsa bana karşı ne kadar bana karşı işlediğin sevap varsa, ne kadar iyi şeyler varsa hepsini diyor bir anda o günahların karşılığında tutacağım. Ama karşılamayabilir. Karşılamazsa yandın yani. Evet diyor ve devam ediyor. Ondan sonra diyor ki köle efendisine yere kapandı. Ne olur dedi, sabret dedi. Bütün borcu ödeyeceğim dedi. Efendisi köleye acıdı. Borcunu bağışlayıp onu salıverdi. Bakın dikkat edin. Borcu ertelememiş, bağışlamış. Niye biliyor musunuz? Hani siz eğer Tanrı'ya karşı olan günahlarınızı şey yapamıyorsanız, anlatabiliyor muyum? Yani ödeyemiyorsanız işlediğiniz sevaplarla Tanrı'ya karşı bir sürü günah işliyoruz ya, ondan dolayı. İşte o zaman Tanrı diyor ki bana karşı işlediğin günahı bağışlarım, o problem yok. Ama şimdi devam ettiğinizde göreceksiniz. Senin gibi insan olan diğerine karşı olan ne olacak? Onunla ilgili olan problem ne olacak? Değil mi? Orası önemli. O yüzden de şimdi Tanrı Tanrı olarak seni bağışlıyor ama sen insan olarak insan olduğun halde insanı bağışlamıyorsun. Bu biraz enteresan değil mi? O zaman köle çıktı, gitti. Kendisine 100 dinar borcu olan başka bir köleye rastladı. Onu yakalayıp borcunu öde diyerek boğazına sarıldı. Bu köle yüzüstü yere kapandı. Ne olur sabret, borcumu ödeyeceğim diye yalvardı. Ama ilk köle bunu reddetti. Gitti borcunu ödeyinceye dek adamı zindana kapattı. Öteki köleler olanları görünce çok üzüldüler. Efendilerine gidip bütün olup bitenleri anlattılar. Bakın hani dedik ya burada işte itiraf etmek, bir size karşı bir suç işleyeni bağışlamak veya kendi günahınızı itiraf etmek, başkasına karşı yaptığınız şey. Şimdi siz eğer insanları bağışlayamıyorsanız Tanrı sizi niye bağışlasın? Ben insanları bağışlayamıyorsam, benim insanlara karşı hala bir öfkem, kinim, kızgınlığım, efendim bir şeyim varsa, yani onlara karşı ya ben görmek istemiyorum, görmesem daha iyi olur diyorsam eğer, Tanrı beni niye görsün? Tanrı beni niye bağışlasın? Ben kimseyi yaratmadım. Ben kimsenin olmazsa olurunu yapmadım. Ben kimsenin yaşamını, hayatını kurtarmadım, vermedim.
Benim ne üstünlüğüm var ki Tanrı'dan? Tanrı bağışlıyor ama ben bir türlü bağışlayamıyorum. Benim ne üstünlüğüm var? Efendim o bana çok kötülükler yaptı biliyor musun? Ben de Tanrı'ya çok kötülükler yaptım. Yeri geldi Tanrı'ya küfür ettim. Yeri geldi Tanrı'ya yarattığı şeylere, insanlara haksızlık yaptım, küfür ettim. Yeri geldi her türlü pisliği yaptım. Ama Tanrı yine beni bağışladı. Bak hiç gurur yapmadı Tanrı, görüyor musun? Bana dedi ki tamam Baran tamam. Bağışladım seni, gel, gel dedi. Gel otur buraya, bağışladım seni. Gördün mü? Bağışlamış beni. O zaman peki benim nasıl bir lüksüm var ki? Ben yani işte yok ben bağışlayamam. Ben onun yaptıklarını var ya size söylesem hayatta siz de bağışlamazsınız diye söyleyebilirim ki bunu ben. İşte bunu yaptığım zaman ne olmuş oluyor? Bunu yaptığımda şöyle bir şey olmuş oluyor. O zaman bu az önce ilk okuduğumuz ayette vardı ya 25-26, 5-25-26. Kardeşine ahmak diyen bile. Yok pardon o 21, 22, 23. Kardeşine ahmak diyen bile diyor cehenneme gidecek diyor ya. Ha işte bu sebepten dolayı. Yani bağışlamasını bilmediğimizden dolayı. Hani o 6. Bölümün 12. ayetinde söylüyor ya, başkalarının suçlarını bağışladığım gibi sen de beni bağışla. Yani Tanrım ben bağışlıyorsam sen de bağışla demek istiyorsun. Tanrı'ya sen bunu söylemek istiyorsun. Ve bu yolu sana Tanrı gösteriyor kendisi. Bu duayı kim öğretti? Bu duayı bir insan mı yazdı? Hayır. Bu duayı Tanrı'nın kendisi yazdı ve kendisi öğretti. Bak bize bir yol gösteriyor. Yani diyor ki sen bağışla ki bağışlanasın. O zaman biz bu yolu kullanmalıyız. Yani biz insanların suçlarını bağışlamalıyız. Eğer onları bağışlayamıyorsak problem bizde demektir. Yani o zaman biz geçip de Tanrı'nın karşısına, Tanrım ben onu da yaptım, bunu da yaptım, şunu da yaptım. Neden hala bu günlerdeyim, neden hala bu kötü vaziyetteyim, bu kötü durumdayım diyemeyiz, demeye hakkımız da yok. Neden? Çünkü biz kimse